I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün lig gününün 3. günündeyiz. Bu arada önceki videolarda falan bir önceki savaşları göstermediğimi fark ettim. Yani savaş sonuçlarını. Burada ikinci günde 35-35 birlik berabere kaldık rakiple. Yüzde farkıyla kazandık. Ama bizim bir tane burada 99 var. Bir tane burada 99 var. Bir tane daha vardı 99. 3 tane 99 var. Yani kolay savaş zora girdi yani 99'da kaldığımızdan dolayı ama kazandık. Yüzdeyle de olsa. Şimdi 3. günde 12 savaşta 28 attık. Rakip 14 savaşta 30 attı. Kârdayız yani şu an iyi durumdayız yani. Rakibin 3 tane üçlüğü var. Bizim 2, 3, 5 tane üçlüğümüz var. Şimdi kalan 3 saldırıda benim. Ordu yine aynı spam ordusu. Şöyle 9 numaraya bir gözcülük yapalım. Onda koruyucuyla şu kısmını temizleyeceğim. Orduyu da şuradan tekli cehennem, kartal, monolit o kısma göndereceğim. Başarılı olabiliriz diye düşünüyorum. Şu taraftan koruyucuyu sağ salim çıkartabilirsem iyi olur. Şu kaya saçar tam kara büyü fabrikasının üzerine kadar görüyor. Oradan dikkat etmem lazım. Şöyle dur bir dakika. Ordu güçlendirme falan filan basayım şöyle. Aynen öyle. 9 numara hemen şöyle saldır dedim. Koruyucuyu oradan çıkarmak çok önemli. Ona dikkat etmek lazım. Tam Zeppelin doğru. İki tane buna balon atayım erkenden şöyle şu şekilde. İyi. Kaya saçar görmedi bu arada. Çok güzel oldu. Biraz temizlik yapmasını bekleyeceğim. Ben de bir dakika şuradan iki tane sinsi atayım. Şuradaki toplayıcıları da indirelim. Yeti atmama gerek var mı? Yok gibi sanki. Kaç abi? Çok iyi. Havanın vuruşundan kaçtık. Aslında şu kaya saçarın düşmesini de bekleyebilirim. Ama uzun sürer mi ya? Bir tane öfke kullanabilirim belki. Rakip şampiyon gelmez ise. Tam kenarı güzel temizlemişiz bu arada. Hadi abi bir an önce çıkalım oradan. Çok vakit kaybettik mi? Yok. Bir tık daha bekleyebilirim sanki ya. Şu havanı da indirsin. Havan insin, ondan sonra başlayacağım. Şöyle gönderdim. Yeti balonu atalım şu şekilde. Hafif şöyle öne doğru bir tane öfke. Ordu dışarı umarım ki gelmez. Şuraya bir tane buz. Titan ve şey çıkıyor abi. Şöyle koruyucuya bastım. Çok güzel yetenek bastık bu arada. İndirdim Zeppelin'i. İndirelim hemen belediyeyi. Hadi hadi hadi. Çok güzel. Belediyeyi indirdik. Şu ön kısma bir tane daha öfke attım. Şampiyonu şu çoklu okçu kulesine doğru gönderdim. Şu tekliği tekrar donduracağım şu şekilde. Orada canımızı yakmasın bizim.
Şu orta kısma bir tane daha öfke attım. Orada biraz hızlanalım istiyorum. Hadi abi. Şu şeyin çalışması lazım ya. Heh, tilki. Orada görünmez yapmadı. Bayağı can gitti orada. Şuradan bir tane okçu, bir tane sinsi bıraktım. Ordu hayatta bu arada. Bayağı hayatta. Kahramanlar da hayatta. Yetenekleriyle falan. Tilki ölmüş mü? Yok, ölmemiş. Tam görünmez yaptı. Çok güzel. Abi çok iyi pet getirmişler ya bu arada. Harbiden. Şuradan bunu bıraksam güzel bir temizlik yapar. Şuradan okçu. Abi görünmezliği ben yine kullanmadım ya. Çok güzel oldu bu arada. Yeteneği basayım mı? Basayım şu şekilde. Bir an önce indirelim hızlıca. Abi çok güzel saldırıydı ya. Nazar değdirmek istemiyorum ama harbiden. Şu temizlik askerinin önemi gerçekten şaka gibi ya. Bir tane titan silip bir neydi onun adı? Yeti aldım. 4 tane de sinsi aldım. Bu sayede ordu full içeriye girdi yani. Gerçekten fark ediyormuş. Kendimiz de ne diyor? Ha, sinsi goblin. Basalım abi, hiç sıkıntı değil ya. Bir dakika. Şimdi ben de kahraman iksiri şeyi alabilirim. O zaman şu süper iksire basayım. Şöyle eğittim. Özellikler hediye. Harbiden <laughs> özellik kullanmadık. Kaleyi ben doldurayım mı? Doldurayım ya, fark etmez. Zaten bugün şeyleri yaparım, baskın savaşlarını. Hemen şöyle diğer hesaba da geçeyim. Burada da aynı şekilde. Aynı ordu basılı zaten. Şöyle kahramanları güçlendirelim. Bir dakika, ne yaptık? Ha, doğru. Şuradan kuşatma makinesinde Zeppelin var zaten. Tamam. Ordu hazır. Temizlik askerlerini buna da aldım aynı şekilde. Çünkü bayağı iyi çalışıyor. Bunda kaç numaraydı? 6 mıydı? Evet, 6 numaraymış. 6 numarada yine benzer bir taktik yapacağım bu arada. Koruyucu buradan bir yerden bırakacağım. Şuradaki birimleri temizlemesini isteyeceğim. Öyle mi yapalım? Yok. Koruyucu buradan bırakalım. Ama burada çift top var. Atı öldürür. At yerine ne alalım? Burada da şey var. Hava savunması var. Ne mantıklı olur ya? Bir dakika, bir onu düşünelim. At yerine ne alabiliriz? Bence at en mantıklısı ya. Onun yerine alınacak şu an başka bir şey göremiyorum. Öldürecek ama öldürürse de öldürecek yani. Tekrar gözlük yapayım. Şimdi taktiği anlatayım. Bu kısmı zaten şeyle temizleyeceğim, koruyucuyla. Bayağı uzun sürecek ama bekleyeceğiz. Yeti ile de şu alt taraftaki hava savunması ve büyücü kulesini alabilirsem eğer orduyu... Bir dakika ya, nasıl yapalım ki, ben hala emin olamadım ya. Evet öyle yapalım ya. Şu orta kısımdan monolite doğru göndermiş olacağız ama yapacak bir şey yok. Hemen şöyle saldır dedim. Küçük sileni bastım. Tamam. Şuradan yürütmeye başladım abi. Bir tane atayım mı balon? Hadi atayım ya, ne olur ne olmaz.
Şuraya bir sinsi, şuraya bir sinsi. İndirelim onları. Şunu indirir mi? Hadi onu da indir be. Şeyi de kaçırmayalım. Şu seken top bitirecek ama yapacak bir şey yok. O dışarıyı güzel temizlesin. Ben şuradan Yeti ile destek atayım abi. Evet. Yeti hızlı ölecek ama yapacak da bir şey yok. Şu bebek alır mı acaba o büyücü kulesini ya? O büyücü kulesini alabilirsek. O çok iyi. Bebeği atmasam da olurmuş bu arada. Çok vuruyorlar. Koruyucunun yeteneğini kaybetmeyelim. Şöyle öfke attım abi. Güvenemedim. Saldırıya aslında başlamam lazım şu anda. Hadi indir onu da. Ya da indirmene gerek yok. Zaten oradan yürüyeceğiz. Evet. Şöyle iki tane daha şey gönderdim. Zeppelin'i de birazdan bırakacağım. Şöyle bıraktım. Şu girişte bir tane öfke yeteneği de bastım. Hava patlatıcısını dondursam iyi olacaktı ama kaçırdık. Hadi belediyeye ulaşır herhalde ya. Eşek değilse. Şuradan bir tane öfke hızlıca. Şuradan bir buz. Bir tane de öfke atayım mı? Şöyle atalım ya. Şu şeyi indirseniz monolit. O abi indi. Monolit indi. Tam şu an savaşın zor kısmı bitti. Şuradan bir balon bıraktım. Şu kraliçe biraz canımızı yaktı ama olacak ama ya. Bir tane buz, bir tane iskelet şöyle atalım hatta. Oraya dondurma da atarım ben. İçeri girmesi lazım ama şeyin, şampiyonun. Evet girdi. Çok güzel. Şurada iskeletler oyalayacak bir tık. Öldür abi şu şeyi. Kaya sıçrar düştü. Çok iyi. Heyecandan konuşamıyorum ya. 3 yıldız gelecek ama inanıyorum. Geride falan bir birim kalmadı. Şuradaki şey düşecek şimdi. Oo çok güzel. Bunu da mı kullanmayacağız yoksa? Yok ya, bunu da kullanabiliriz. Ama tilki hayattaymış. Çok güzel yeteneği kullandık. Kraliçenin yeteneği kullandık ve evet. Evet, evet, evet. Çok güzel bir saldırı daha. Oh, zirvede bıraksak mı ne yapsak ya? <laughs> 99. Süre yeter her türlü. Son klan kalesi. %100 abi. Çok güzel. Çok güzel. Bu arada herhalde savaşı zaten bitirdik şu an. 34 oldu. Rakip 3 atsa bile 33'te kalacak. Ne? Aa, Sinsi Goblin. Hemen basalım abi. Ne demek yani? Hadi bunda da süper iksir kullanalım. Zaten var. Gelsin bir 37. Ejder saldırısına çok da güvenmiyorum ama deneyeceğim tabii ki. 3 olması için. Ama tekte de kalabilirim çünkü düzen biraz sıkıntılı. Hemen şöyle gözlük yapalım. Görünce anlayacaksınız zaten neden öyle dediğimi.
Bunda 3 numara, 3 numara, 6 numara, 9 numara. Bu üçünü bana bırakmışlar. Evet, düzen bu şekilde arkadaşlar. Buna şimdi yapacağım taktik. Şu okçu kulesi üzerinde açmaya çalışacağım. Ama şu arada falan muhtemelen vardır bomba. Kaleye ne yapsak? Alalım mı Goblin? Goblin alalım kaleye. Şu büyük kulesi umarım ki atmaz. Atarsa zaten patladık direkt. Klan kalesinden de Titan çıkacak. Onu da kenara çekmek lazım. Şöyle goblinleri alalım abi. 10 tane. Kırıcı alsak mı ya? Kırıcı kalsın ya, ne olur ne olmaz. Umarım ama şeyi patlattırmaz bana. Tazı var zaten elimde. Evet. Tam orada hazır. Bir kör nokta bakayım bu Titan'ı çekmek için. Hemen. Burada okçu görüyor maalesef. Burada X yayları varmış. Bu alt taraf iyi değil. Şu büyücü kulesi kara iksir deposunu görmüyor sanırım. Evet. Ama orası da riskli mi olur? Ya da şampiyon nereye kadar görüyor? Şu altın toplayıcısına bıraksam. Tam top da görmüyor. Oraya bırakalım. Ya Titan bu tarafa gelirse şimdi şeylerin süper okçulara falan hasar verir diye oradan göndereceğim. Hadi başlayalım. Şu zehri attırmazsam eğer güzel şeyler olacak. İnanıyorum. Hadi bakalım. Zeppelin şu duvarın içine girdiği anda açacağım bu arada. Şöyle açtım. Evet, bomba çıkmadı. Titan git. Okçu bırakmayı unuttum. Eyvah. Şuydu. Evet. 3, 4, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Sonuncuyu da attım abi, indirmen lazım o belediyeyi. Hadi. Belediye niye ateş etmiyor hiçbirisi ya? Şaka gibi. Çok iyi noktaya indirdik ama olmadı. Ne yapsak, şu üstten mi devam edelim? Önce şu kahramanları bırakalım o zaman. Alt tarafa doğru gelsinler. Şu kaleyi falan da öldürelim. Benim askerlerimi oyalamasınlar diye. Şuradan bir tane ejderle oradan temizlik yapalım biraz. Ama 3 gelebilir hala ya. Çünkü güzel bir temizlik oldu. Kartal'ın da canı az zaten. Şimdi öldürürüz onu da. Şöyle başladık saldırıya. Şuradan okçu bırakayım, aşağıya kadar temizleyerek gelsin. Gerçi savaşın sonuna kadar orayı temizleyemez o da. Benim de acelem yok zaten. Aşağıda bir kahraman yok. Şuraya bıraktım kelle avcısını. Yeteneği birazdan basacağım bu arada. Şöyle bastım abi.
Belediyeyi bir an önce düşürmemiz lazım. Lütfen teklemeyiz de. 3 de gelmez gibi. Maalesef ki. 3 de gelmeyecek gibi. At öldü bu arada. Kraliçe yarım canlı kaldı maalesef. Şurada tekli cehennem var. Evet, yapma be. Şeyi yakaladı. Benim şampiyonumu yakaladı maalesef ki. Şöyle yeteneğini basmak zorundayım. Of be. Ya şu belediye binası düşse çok iyi olacaktı ya. Ya ordu direkt dolaşacaktı şu kenardan. Of. Neyse. İyi yüzde aldık ama ya. 80. 81 falan. Şöyle yeteneği bastım. 82 olur mu? Oldu. Hadi 83 olsun. Evet. 83. O iskeletler o okçuya geliyor. Şöyle bitirelim. İyi ama iki tane 3 yıldız güzel attık. Hatta bunda da şey geçebilirim ya o. Titan Orman Binici'ye geçebilirim çünkü iyi çalışıyor. Harbiden <laughs> bugün iyi çalıştı yani ordu. 127 yıldızdayız bu arada. Bu rakip bitirmiş mi? Bu rakip de bitirmiş. İzmir'i yenmişler mi? 3 atarsa belki başa baş alabilirler İzmir klanı. Şu an bize rakip olacak bir klan sanırım yok. Şu Araplar var, Iraklı olanlar. Onları da yarın yapacağız. En yakın o var yani yıldız olarak. Hadi bakalım. Biz 36, 35, 36 bayağı güzel gitmişiz bu arada. Şöyle orduyu eğitmeyeyim ya. Orduyu ben değiştireyim en iyisi. Çünkü bu orduya elim alıştı. Bununla devam ederim ben. Bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.